Arkadaşlar, ben Pratik Adam. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeplinimi göstereceğim. Helikopteri. Çok havalı bir helikopter. Böyle çok fazla izlenme alırsa nasıl yapıldığını da göstereceğim. Boğaz'dan atacağım. otuz beşinci kattan. Görüyorsunuz, çok güzel bir manzara var. Evet, makaramız da var, iki yüz elli metrelik. Böyle bir kilometre sonsuza kadar gider rüzgarın durumuna göre. Pervaneyi çevireceğim. Evet. Birazdan hadi atalım. Evet arkadaşlar, atıyoruz pervaneyle zeplinimizi. Pervane ilk baş için lastik taktım. Lastikle dönüyor. Ve bırakıyor. <laughs> Gidecek. Pervane çok dönmedi.
Bright is the ring of words when the right man rings them.
Heh. Bırak şimdi. Uçurtma gibi.
Fair the fall of songs when the singer sings them.
Rüzgarın durumuna göre gidecek. Umarım aş. Ah, pervaneyi kaçırıyordum elimden.
Still they are caroled and said, on wings they are carried.
<laughs> Evet arkadaşlar, makaramızı uzatıyoruz. Böyle İstanbul'u turlar serbest bıraksa.
After the singer is dead and the maker buried.
Her yer turlar. Uçurtma gibi. Zaten pervane ilk baş için çok dönmüyor.
As the singer lies in the field of heather, songs of his passion bring the swains together.
Çok iyi gidiyor. İnşallah eve takılmaz. Ben de <laughs> az da makara düşüyordu. Çok iyi gidiyor yani. Rüzgarın durumuna göre gidiyor işte.
And when the west is red with the sunset
Pervaneyi şimdi doluyorum. Kameraman arkadaşım bir durdurabilir misin? Evet arkadaşlar, çok zorlanıyor. Umarım kopmaz. Şu an çekmek zorlaştı bayağı, rüzgar götürdüğü için. Evet. Dur. Sarıyoruz arkadaşlar. Bir oraya bir buraya gidiyor. Umarım hiçbir şey olmaz. Ah. Ah, çekiyorum. Hadi. Ah. Sarıldı. Takılmış olabilir bir yere. Bir durdursana. Evet arkadaşlar, geldi. Çektik onu. Oh. Ah, tuttum.
Evet arkadaşlar, ben bir şunu bir içeri koyayım. Evet arkadaşlar, bu çok Zeppelin gibi olmadı ama uçurtmaya çok benzedi. Çok havalı oldu böyle. Fena halde gitti. Çok eğlenceli bir oyuncak. E, yapılışını söylediğim gibi e, çok fazla izlenme gelirse göstereceğim. Bu arada kardeş kanallarımı açıklama kısmında yazacağım. E, onlara da lütfen bakıp abone olun. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip paylaşmayı asla unutmayın. Hoşça kalın.